Bolu Belediye Meclisi Haziran ayı birinci oturumu sekiz Haziran Pazartesi yapılacak. Toplantıda encümen ve komisyon üyeliği seçimleri yapılacak. iki bin on dokuz yılı faaliyet raporu, iki bin on dokuz mali gelir gider kesin hesabı ile taşınır mal hesap cetvelleri, imar ve tadilat başvuruları ile birim müdürlüklerinden gelen konular görüşülecek ve Denetim Komisyonu raporu hakkında meclise bilgi verilecek. Koronavirüs tedbirleri kapsamında toplanması valilik iznine bağlanan belediye meclisi toplantılarının olağanüstü bir durum olmadığı sürece gerçekleştirilmesi ertelenmişti. Normalleşme adımları ile Bolu Belediye Meclisi'nin Haziran ayı toplantısı olağan bir şekilde gerçekleştirileceği öğrenildi. Bolu Belediye Başkanlığı Haziran ayı belediye meclis toplantısı için yapılan duyuruda beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yirminci maddesi gereği Bolu Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi yılı Haziran ayı meclis toplantısı gündemde yazılı konuları görüşüp karara bağlanmak üzere sekiz Haziran iki bin yirmi Pazartesi günü saat on yedi otuzda Belediye Meclis Salonu'nda gerçekleştirilecektir. Belediye meclis üyelerinin belirtilen yer, gün ve saatte hazır bulunmaları rica olunur ifadelerine yer verildi. Bolu Belediyesi Haziran ayı oturumu şöyle: gündem, açılış, yoklama, saygı duruşu, İstiklal Marşı, encümen üyeliği seçimi, İhtisas Komisyonu üyelerinin seçimi, Plan ve Bütçe Komisyonu üyelerinin seçimi, İmar Komisyonu üyelerinin seçimi, Çeşitli İşler Komisyonu üyelerinin seçimi, Teftiş ve Murakabe Komisyonu üyelerinin seçimi, Turizm ve Tanıtma Komisyonu üyelerinin seçimi, Hayvan Hakları Komisyonu üyelerinin seçimi, iki bin on dokuz yılı faaliyet raporunun görüşülmesi, Denetim Komisyonu raporu hakkında meclise bilgi verilmesi, iki bin on dokuz mali gelir gider kesin hesabı ile taşınır mal hesap cetvellerinin görüşülüp karara bağlanması, imar tadilat başvurularının görüşülmesi, birim müdürlüklerinden gelecek evrakların görüşülmesi, dilek ve temenniler.